Yaş kayısının özel bir kurutma teknikleriyle kurutularak elde edilen kuru kayısı bin bir şifaya ve özelliğe sahiptir. Kurutma işlemi güneş altında da yapılabilir ki, kurutma sırasında kayısının özü buharlaşır ve kayısı hiçbir vitaminini kaybetmeden kuru hale gelir. Kuru kayısı, yaş kayısı da bulunan tüm besinleri taşır. Bu besinler ise, kalsiyum, potasyum, fosfor, A vitamini, C vitamini ve demirdir. Küçük bir kase kuru kayısı yaklaşık 158 mg A vitamini içerir ki bu vitamin göz sağlığının korunmasında etkin rol oynar. Aynı zamanda korneayı korur ve geceleri gözümüzün daha iyi görmesini sağlar. Kuru kayısının bünyesinde bulunan diğer besinler de insan vücudu için bulunmaz nimetlerdir. Bu vitamin ve mineraller kas rahatsızlıkların önlenmesine, bağışıklık sisteminin güçlenmesine, kemik gelişimine, unutkanlığın giderilmesine ve birçok rahatsızlığın önlenmesine yardımcı olmaktadır. Kuru kayısının faydaları: 1. Anemi, kansızlık, yüksek oranda demir içeren kuru kayısı, anemi hastalığının oluşumunu engellemektedir. Aynı zamanda vücutta demir bakırı tutmaktadır. Bu sebeple oluşabilecek bakır eksikliğine karşı kuru kayısı bulunmaz bir nimettir. Kuru kayısı kanda bulunan hemoglobinin sağlıklı kalmasına yardımcı olmaktadır. İkinci kabızlık, kuru kayısının yapısında bulunan pektin ve selüloz vücutta müsayil etkisi yarattığı için kabızlığa birebirdir. Vücutta oluşan reaksiyonda selüloz, çözülemeyen liftir, pektin ise kabızlık süresi boyunca vücudumuzdaki su seviyesini ayarlamaya yardımcı olmaktadır. Üçüncü sindirim, kuru kayısı yenilen ağır yemeklerin sindirimini kolaylaştırmaktadır. Kuru kayısının barındırdığı alkaliler günlük hayatta yemeklerden aldığımız asitleri nötrlemeye yardımcı olur. Dördüncü ateş, kuru kayısı doğal bir ateş düşürücüdür. Bir adet kayısının üzerine bal sürüldükten sonra bir bardak suyun içinde iyice karıştırın, ardından için bir saat içinde ateşinizin düştüğünü göreceksiniz. 5. Deri, kuru kayısı nemlendirici özelliği bulunduğundan dolayı deride oluşan dökülmelerde kullanılabilir. Aynı zamanda kaşıntılara, egzamaya ve güneş yanıklarına da uygulanabilir. 6. Sindirim sistemi, birçok sindirim sistemi düzenleyici ilaç ve içecekten daha sağlıklı ve doğal olan kuru kayısı, doğal bir müsayil özelliği taşımaktadır. 7. Kalp sağlığı, kuru kayısı içerdiği potasyumdan dolayı kalp kaslarının düzenli çalışmasını sağlamaktadır. Bunu potasyumun içinde bulunan elektrolitler sağlamaktadır. 8. Gebelik, kuru kayısı uzun yıllar boyunca kısırlık tedavisinde kullanılmış ve gebelik destekleyici olarak da hamilelere tavsiye edilmiştir. Aynı zamanda kuru kayısı vajinal bölgede oluşan enfeksiyonların tedavisinde de kullanılmaktadır. 9. Astım, tüberküloz, astım ve bronşit tedavilerinde de kullanılan kuru kayısı yüksek kan basıncını da düzenlemektedir. 10. Kas gelişimi, kuru kayısı içeriğinde bol miktarda potasyum bulundurmaktadır. Potasyum bir mineraldir ve metabolizmayı destekleyici bir yapıya sahiptir. Aynı zamanda proteinlerin sentezlenmesinde ve organların gelişmesinde potasyumun varlığı şarttır. 11. Kan pıhtılaşması, K vitamini içeren kuru kayısı kanın pıhtılaşmasına yardımcı olmaktadır. Uzmanlar günde bir kase kuru kayısı yemenin kanın pıhtılaşmasına yardımcı olacağını belirtmişlerdir.